Rüyalar bahsi. Bizler sabah uyandığımızda rüyalarımızın ne manaya geldiğini merak eder ve anlamaya çalışırız. Rüyalarımızı herkese anlatmayalım. Çünkü rüyamızı destekleyen olabileceği gibi rüyamızı kıskanan olur. Rüyamızı herkese anlatmayalım. Çünkü tamamen düşük enerjili, karamsar bir insana anlatırsanız onun son derece kötü bir rüya olduğunu size açıklar. Rüyamızı herkese anlatmayalım. Bilinçaltı dilini bilenlere anlatalım. Çünkü rüyalar bilinçaltı dilini kullanırlar. Piyasadaki rüya tabirleri de bilinçaltı dili almamış insanların yazdıkları kitaplar. Dolayısıyla rüyanızı bilinçaltı dilini bilenlere anlatın. Bilinçaltı dilini bilen birisi çevrenizde yoksa rüyanızı yüksek enerjili bir insana anlatın ki size moral motivasyon versin. Sizler sabah kalktığınızda rüyanızı yeteri kadar hatırlamıyorsanız, çocuğunuza ya da bir arkadaşınıza gözlerini kapatmasını rica edin ve içinizden şöyle geçirin. Ben dün gece ne rüya gördüm? Lütfen tamamını arkadaşım anlatsın deyin. Arkadaşınız size dün ne rüya gördüğünüzü baştan sona anlatır. Hiçbir rüyamız kaybolmaz değerli dostlar. Hepimizin anne rahmindeyken dahi gördüğü rüyalar kayıtlıdır. Kişi gözünü kapatıp onlara ulaşmak istediğinde hangi yıla, hangi yaşa, hangi güne ait rüyaları görmek istiyorsa gider bunları görür. Siz dün gece gördüğünüz bir rüyanızda söz gelimi, kabus gördüyseniz, sabah kalktığınızda o rüyanızı tertemiz, berrak, serin bir şelale olarak hayal ederseniz, rüyanız kabus olmaktan çıkar. Rüyanın bundan sonraki bütün etkileri size mucizeler getirir. Gece gördüğünüz bir kabusu sabah uyandığınızda hemen gözünüzü kapatıp bir zümrüt anka olarak o rüyayı hayal ederseniz hayatınıza mucizeler dolar.
Anne rahminde bebekler rüya görür. Hem de anne rahmine düştükleri ilk saniyede daha bedenleri oluşmadan etrafımızdaki bütün varlıklar rüya görür. Koltuk, kamera, ağaç, taş, ayakkabı, gömlek, gökyüzü, gezegenler, kullandığınız eşyalar. Eğer siz kullandığınız eşyalara iyi davranmışsanız belki gece rüyalarında size dua ettiklerini, size yardım ettiklerini görürler. Siz çevrenizdeki eşyalara kötü davranırsanız onların gece rüyalarında beddua etmiş olmalı ihtimalleri var değerli dostlar. Bir insan ne kadar ayrıntılı ve duygu yüklü rüyalar görüyorsa bir çakıl taşı da bir çam kozalağı da aynı duygu yüklü, hisli rüyaları görür. Çamın bir iğne yaprağının gördüğü rüya ile bizim gördüğümüz rüya arasında zerre fark yok değerli dostlar.
7 yılda dünyanın pek çok şehrinde bilinçaltı sembol dili eğitimlerini yüz yüze ya da online verdim. Aynı anda bu eğitimleri Facebook kapalı gruplarından canlı yayınladım. Geçmişte verdiğim eğitimleri izlemek ve gelecekte vereceğim eğitimleri canlı izlemek ve ömür boyu Facebook kapalı gruplarından eğitimlerimizi öğrenmek için eğitmenlerimizle iletişime geçin. Sizi Facebook kapalı gruplarına dahil etsinler. Birinci modülde bilinçaltının dilini öğretiyoruz. İkinci modülde hayal et şifa gerçekleşsin tekniklerini öğretiyoruz. Üçüncü modülde levh-i mahfuz bilgilerini aktarıyoruz. Dördüncü modülde İlyada destanına bilinçaltı ile bakıyoruz. Beşinci modülde Odiseya destanına bilinçaltı ile bakıyoruz. Altıncı modülde Atlantis uygarlığı ve orada kullanılan bilgelik hakkında bilgiler aktarıyoruz. Yedinci modülde çizilen herhangi bir resim nasıl analiz edilir? Ve o resmi bilinçaltında siz analiz ederek resmi çizen kişinin problemlerini nasıl tespit edersiniz? Ve o kişiyi, o kişinin haberi dahi olmadan problemlerinden nasıl kurtarırsınız bilgilerini aktarıyoruz. 8. modülde değerli dostlarımız, aile ilişkilerinizi düzenlemeyi öğretiyoruz. 9. modülde kendimizi ve Manisa Kaf Dağı'nı tanıyoruz.